Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte asitler, bazlar ve tuzlara devam ediyoruz. Tarama testi 3'ü çözeceğiz. Asit ve bazların tepkimeleri, bu konuda bazı arkadaşlarımız çok zorlanabiliyorlar ama göreceksiniz. Biraz da böyle ayrıntılı konuyu da anlatarak çözeceğiz soruları. İnşallah hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Aşağıda açıklamada bu kullandığımız PDF var. Oradan ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine diğer bütün videolarımız arkadaşlar açıklamadaki TYT, AYT oynatma listelerinden göz atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim. Ve hemen başlayalım. Yukarıda verilen denklemlerden hangisinde oluşan tuzun formülü doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor bizim. Biz tuzların formülünü nasıl yazıyorduk? Daha doğrusu bileşiklerin formülünü nasıl yazıyorduk? Şöyle diyorduk biz. Diyelim ki A'nın üzerinde artı A varsa, B'nin üzerinde de şöyle eksi B varsa, buradaki B'yi A'nın altına, A'yı da B'nin altına yazıyoruz. Ve ne oluyor arkadaşlar o zaman şöyle A'nın altında B, B'nin altında da şöyle A olmuş oluyor. Çaprazlama yöntemini yapıyoruz biz. Değil mi? Dolayısıyla burada bakın klor bir tane H var yanında. Demek ki klor burada eksi 1. Şöyle yazalım isterseniz. Klor eksi 1. Diğer taraftaki potasyum yanında bir tane OH var. O da ne? Artı 1 arkadaşlar. Dolayısıyla artı 1 eksi 1'i çaprazlarsak ne olur? Direkt KCl olur. Bakın bunu böyle de yazabilirsiniz. Yani bileşiklerin formüllerin yazılmasından da yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar burada kaç tane asit kaç tane bazı tepkimeye girmiş? Bunu tespit ettikten sonra da yazabilirsiniz. Nasıl? Şöyle bakın. Burada bir tane H var gördüğünüz gibi. Burada da bir tane OH var. Bir tane H ile bir tane OH birleştiği zaman bir tane su oluşturuyor. Dolayısıyla bunlar birebir tepkimeye giriyorlar. O zaman birebir tepkimeye girdiklerine göre bir tane K ile de bir tane Cl birleşerek KCl oluşturuyor. Yani birincisi her türlü doğru olmuş oldu. Bakın ikincisinde bu son anlattığım yöntemle yapalım isterseniz. İki tane hidrojen var burada. Burada bir tane OH var. Bakın iki tane H artıyla dikkat edin arkadaşlar. Kaç tane OH eksinin birleşmesi gerekir su oluşturması için? Tabii ki iki tane H artı ile iki tane OH eksinin birleşmesi gerekir. Yani AgOH'ın gümüş hidroksitin başında da 2 olması gerekir. O zaman ne olur? 2 tane H ile 2 tane OH birleşmiş, 2 tane su oluşturmuş diyebiliriz. Şimdi 2 tane Ag olduğuna göre ne olması lazım? Ag'nin altında 2 olması lazım. CO3'ten de 1 tane olması lazım. Gümüş karbonat arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi yanlış yazılmış. İkincisi yanlış oldu. Bakın HCN'de bir tane H var. FOH2'de demir hidroksitte 2 tane OH var. Bir tane H ile 2 tane OH olamayacağı için hemen bunun başına 2 yazıyorum. Şimdi 2 tane H ile 2 tane OH birleşerek ne oluşturuyor? 2 tane su oluşturuyor. Bakın dikkat edin. O zaman bir tane demir var burada. 2 tane CN var. FCN değil F şöyle CN'den 2 tane şeklinde olması gerekiyor. Yani burada verilen formülde gene yanlış olmuş oldu. Cevabımız A seçeneği.
İkinci sorumuzda sodyum elementi çok aktif bir metal olduğundan dolayı suyla dahi tepkime vererek sodyum hidroksit ve hidrojen gazı oluşturur. Buna göre verilen kaplardan hangisinde sodyum çubuk daldırıldığında tepkime meydana gelir demiş. Arkadaşlar sodyum asitlerle de tepkime verir tabii ki. Ve hatta bunun neticesinde ne açığa çıkar? Hidrojen gazı açığa çıkar. HCl aktif olan bütün metallerle tepkimeye girer. Sadece ne demiştik hatırlıyorsanız? Soy metaller. O soy metaller nelerdi? Cumhur, haksızca, ağlayanın avucunu patlattı. Bunlar soy metaller. HCl bunlarla tepkimeye girmez. Ama onun dışındaki bütün metallerle tepkimeye girer. Sodyumla da tepkimeye girerek tabii ki hidrojen gazı açığa çıkartır. Yukarıdaki açıklamadan zaten suyla tepkimeye girdiğini, çok aktif bir metal olduğu için ve bunun neticesinde hidrojen gazı oluşturduğunu gördük. Sodyum hidroksit ise bakın çok dikkat edin arkadaşlar, kuvvetli bir baz. Kuvvetli bazlar neyle tepkime verir? Amfoter metallerle. Şunu şöyle yazalım soy metal diye. Bunları tabii ki şöyle sadece seyretmek yerine bir taraftan da not alırsanız arkadaşlar harika olur. Zenci Alman, pipo sunarken cortladı B dediğimiz. Bunlar kim? Farklı tekerlemelerle üretiyorlar. Bunlar da arkadaşlar amfoter metaller. Amfoter metallerin özelliği neydi? Amfoter metaller hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkime vererek ne çıkmasını? Hidrojen gazı oluşmasını sağlıyorlar. Ama burada bana verilen sodyum elementi bir amfoter metal mi? Değil. Dolayısıyla arkadaşlar ne olmaz? Burada herhangi bir tepkime meydana gelmez diyoruz. Cevabımız 1 ve 2'ymiş. <clears throat> Üçüncü sorumuz X atılmış H2 çıkmış arkadaşlar bu çözeltiden. Y atılmış NO2 çıkmış. Verilen şekilden de anlaşılacağı üzere soldaki kaba X metali katıldığında H2 gazı, sağdaki kaba Y metali katıldığında NO2 gazı çıkmaktadır. Şimdi bakın burada NO2 gazı çıkıyorsa arkadaşlar burada tek bir ihtimal var. Tek bir ihtimal var. Arkadaşlar burada kullanılan çözelti HNO3 çözeltisi. Bu Y ise bir yarı soy metal. Ne olabilir bu? Civa olabilir. Özür dilerim, kurşun olabilir. Civa olabilir. Gümüş olabilir. Bu metallerden birisi atıldığı zaman nitrik asit çözeltisine NO2 gazı açığa çıkıyor. Eğer bunlar değil de aktif bir metal atılsa, mesela az önceki soruda olduğu gibi demir atılsa, sodyum atılsa falan, o zaman arkadaşlar buradan hidrojen gazı açığa çıkardı. Bakın birinci kapta X atıldığında hidrojen gazı açığa çıktığına göre burada ya normal bir asidin içerisine aktif bir metal atılmış ya da kuvvetli bir bazın içerisine arkadaşlar ne atılmış? Alüminyum gibi amfoter bir metal atılmış. Yani alüminyum artı NaOH olabilir bu.
Ya da demir artı HCl ya da herhangi bir asit olabilir. Bakın X elementi HCl ile tepkimeye girer demiş. Bakın burada alüminyum yani amfoter de olsa, aktif bir metal de olsa HCl ile tabii ki tepkimeye girer. Y elementi yarı soy metaldir. Bakın bunların üçü de arkadaşlar yarı soy metal. NO2 gazı açığa çıktığına göre bu da doğru. X elementinin oksidi nötr özellik gösterir demiş. Arkadaşlar X metal, her türlü metal. O zaman bunun oksidi nötr özellik gösterir tabii ki. Yanlış bir ifade. Kimin oksidi nötr özellik gösterir? Ametallerin fakir oksitleri. Mesela NO, N2O, CO. Bakın ametallerin fakirleri bunlar. Fakir oksitleri bunlar. Bunlar nötr özellik gösterir arkadaşlar. Ve yukarıda verilen bir metalin oksidi ne olmaz tabii ki nötr özellik göstermez. Y elementi sülfürik asitle SO2 gazı açığa çıkartır. Y elementi HNO3 ile NO2, H2SO4 ile de SO2 açığa çıkartır arkadaşlar. Bu da doğru. X elementi demir. Evet. Y elementi bakır olabilir mi? Aynen arkadaşlar olabilir. Hemen. Dördüncü sorumuzda yargılarından hangileri doğrudur demiş. Gümüş elementi tüm asitlerle tepkime verir. Yanlış arkadaşlar. Sadece ne dedik biz? HNO3 ve H2SO4 ile tepkime verir bu bakın. HNO3 ile NO ya da NO2 açığa çıkartır. H2SO4 ile de SO2 gazı açığa çıkartır. Dolayısıyla birincisi yanlış. pH değeri 7'den büyük olan çözeltiler magnezyum metali ile tepkime verir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu da yanlış tabii ki. Bunlar baz çözeltileri. Baz çözeltileri aktif bir metalle tepkime vermez. Baz çözeltileri kiminle tepkime verir dedik. Bakın şurada arkadaşlar yazıyor. Amfoter metallerle tepkime verir. Dolayısıyla bu amfoter olmadığı için bazlarla da tepkime verir diyemem. H artı sayısı OH sayısından fazla olan çözeltiler demirden yapılmış kaplarda saklanamaz. Neden? Çünkü H artı fazlaysa bu çözelti asidiktir. Asidik olduğuna göre de arkadaşlar ne olur? Bu demir kabı parçalar, bunu da saklayamazsınız. Üçüncüsü doğru. Beşincisi, iki tane tepkime denklemi vermiş, tuzların formülü nedir diyor. Az önce yaptığımız gibi bakın dikkat edin. Burada bir tane H var. Burada iki tane OH var. H ile OH'ın sayısını eşitlemek için bunu ben 2 ile çarpıyorum. Tamam. Önce katyonu yazıyorum. Ca. İki tane ne var burada? Br var. Ca, Br2. Hatta istemiyor ama suyu da yazalım. İki tane de ne oluşuyor arkadaşlar burada? Su oluşuyor gördüğünüz gibi. Ca, Br2 kalsiyum bromür. Hemen H2SO4 diyor. İki tane H var. KOH bir tane OH var. 2H ile 2 tane OH'ın birleşmesi için başına 2 yazdım. K2SO4 olur o da. K2SO4. 2 tane H ile 2 tane OH'ın birleşmesinden de ne oluşur? 2 tane su oluşur diyorum. Burada ne lazım bana? K2SO4 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği.
Sülfürik asitle ilgili verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Sülfürik asit neydi arkadaşlar? Zaç yağı olarak da bilinen H2SO4'tü. Çözeltisinde 2 tane H artı iyonu verdiği için tesir değerli 2'dir. Kuvvetlidir. Nem çekme özelliği vardır diyoruz. Çalışırken üzerine su dökmek tehlikelidir. Kesinlikle nem çekici olduğu için arkadaşlar patlar. H2SO4 formülüyle gösterilir, yukarıya yazdık. Nem çekici özelliği vardır. Onun için zaten su dökemiyoruz içerisine. Cam kapta saklanması uygun değildir. Arkadaşlar bu yanlış. Cam kapta saklanamayan kimdi? Hidrojen florür asidiydi arkadaşlar. HF asidi cam kapta saklanamaz. O da silisyum oksitle tepkime verdiği için diye anlatıyoruz. Zaç yağı olarak bilinir. Yedinci soru. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi gerçekleşmez demiş. Çinko nitrik asitle tepkimeye girer ve hidrojen gaz oluşturur. Çinko amfoter bir metal. Asitlerle de kuvvetli bazlarla da tepkimeye girer. Bu bir asit. Bakın COH'la bitenler arkadaşlar. Buradaki OH'tan dolayı baz zannedebiliyor arkadaşlarımız ama değil. Bu bir asit. Bu da asit. Asitle asit tepkimeye girmez tabii ki. Magnezyum sülfürik asitle tepkimeye girer ve arkadaşlar ne oluşturur tabii ki? Hidrojen gaz oluşturur, aktif bir metal. Bakın amfoter bir metal kuvvetli bazla tepkimeye girerek hidrojen gaz oluşturur. HCN asit, amonyak baz ne oluşur? Amonyum siyanür oluşur, tuz oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla bu tepkime gerçekleşir. Burada gerçekleşmeyen tepkime gördüğünüz gibi B seçeneğinde verilen asit asit tepkimesi. 8. soru. Yukarıda verilen asit baz tepkimeleri en küçük katsayılarla denkleştirildiğinde boşlukların toplamı kaç olur diye sormuş. Şimdi az önce yaptığımız gibi bakın burada kaç tane? 3 tane H artı var. Burada kaç tane var arkadaşlar? 2 tane OH eksi var. Bunların sayılarını eşitlemek için arkadaşlar bunu 2 ile çarparım. Bunu 3 ile çarparım. O zaman 6 tane ne olur? Gördüğünüz gibi H artı 6 tane de OH eksi olur ve 6 tane su oluşur. Peki alttakine bakalım. Burada arkadaşlar bir tane H artı var. Burada da bir tane OH eksi var. Dolayısıyla bunların sayıları eşit olduğu için katsayılarının ne olması gerekiyor? 1, 1 olması gerekiyor. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam burada katsayı yazmıyoruz ki. Bu 1 nereden geldi? İşte yazmaman ne demek? Orada 1 olduğunu gösteriyor. Mesela şurada hidrojen kaç tane var? Bir tane var. Altında 1 yazıyor mu? Yazmıyor. Neye? Gerek yok. Onun için yazmıyor ama normalde katsayısı 1. Hidrojenin altında 1 olduğunu biliyorsun. 2, 3, 5, 6, 7 tane katsayıların toplamı diyeceğiz. 9. Yukarıda verilen bilgilere göre X ve Y metalleri hangileri olabilir demiş. X metali HCl ile tepkime verirken NaOH ile tepkime vermiyor. NaOH ile tepkime verseydi amfoter olurdu. Vermiyormuş arkadaşlar. O zaman alüminyum olamaz, çinko olamaz değil mi? HCl ile tepkime verebiliyormuş. Magnezyum verir, demir verir ama bakır vermez arkadaşlar. Demek ki 3 şık gitti zaten. Y metali hem HCl hem de NaOH ile tepkime veriyorsa işte bu amfoter metal. Amfoter metal ne? Az önce de söylemiştik. Çinko, alüminyum gibi metaller. Evet burada cevap B seçeneği olarak çıktı.
10. soru. Civa sülfat çözeltisine demir metali atıldı. Pardon, civa sülfat nereden çıktı? Uydurdum resmen. Sülfürik asit çözeltisine demir metali atıldığında hidrojen gazı açığa çıkar demiş. Doğru arkadaşlar. Aktif bir metal bir asitle tepkimeye girer ve hidrojen gazı oluşturur. Doğru. Çözeltisinin pH değeri artar demiş. Arkadaşlar H2SO4 nasıl bir çözelti? Asit çözeltisi. Asit çözeltinin pH değerleri nedir? Normalde düşüktür. İçerisindeki H artının sayısı ne olur arkadaşlar? Gittikçe azalır. Neden? Çünkü H artılar H2'ye dönüşüyor ve uçup gidiyorlar. H artının sayısı azaldığına göre çözeltinin ne oluyor? Asitliği azalır. Değil mi? H artının azalması demek asitliğin azalması demek. Asitlik azaldıkça arkadaşlar çözeltinin pH değeri ne olur? Artar diyoruz. Doğru. Çözeltinin asitliği artar mı? Hayır tabii ki arkadaşlar. Tam tersine asitlik ne olur? Azalır diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Geldik 11. sorumuza. 3 tane kap var. Evet. X metali HCl, H2SO4 ve NaOH içeren kaplara atıldığında H2SO4 içeren kapta tepkim oluyormuş. Sadece burada tepkim oluyormuş arkadaşlar. O da SO2. Şimdi zaten bakın SO2 gazı açığa çıkıyorsa H2SO4'ten o zaman X metali bakır gibi bir metaldir. HCl ile tepkime vermez tabii ki. Doğru. Sodyum hidroksit de tepkime vermez arkadaşlar. Doğrudur. Buna göre X artı HNO3 ne oluşturur? Derişikse arkadaşlar burada ne oluşmasını bekleriz biz? NO2 gazının oluşmasını bekleriz. Çünkü yarı soy metaller nitrik asitle tepkime girdikleri zaman eğer bu çözelti seyreltikse NO, derişikse NO2 gazı açığa çıkartır. Cevabım gördüğünüz gibi basit B seçeneği. 12. soru. Yukarıda verilen tepkimelerden hangi ikisinde aynı tür gaz çıkışı meydana gelir demiş. Bakın HCl bir karbonatla tepkimeye girdiği zaman asitle karbonat tepkimeye girerse arkadaşlar karbondioksit oluşur. Bakır H2SO4 ile tepkimeye girerse arkadaşlar ne oluşur? SO2 oluşur. Niye? Yarı soy metal olduğu için. Alüminyum aktif bir metal ve burada hidrojen gazı oluşur arkadaşlar. Kuvvetli bazlarla tepkimeye girdiği zaman. Gümüş yarı soy metal HNO3 ile tepkimeye girdiği zaman NO2 gazı oluşur. Kalsiyum aktif bir metal zayıf da olsa formik asitle tepkimeye girdiği zaman gene ne oluşur? Gördüğünüz gibi hidrojen gazı oluşur. 3 ve 5. tepkimelerde gördüğünüz gibi aynı gaz çıkmış oldu. X elementinin HCl, NaOH ve HNO3 ile tepkimesi denklemlerle verilmiştir diyor. Peki X HCl ile tepkimeye girdiği zaman hidrojen gazı oluşuyormuş. Sodyum hidroksit tepkime vermiyormuş. Demek ki bu amfoter değil. Normal aktif bir metal. Nitrik asitle tepkimeye girdiği zaman da yine hidrojen çıkıyor. Evet doğru, bu aktif bir metal. X ne olabilir arkadaşlar? X bakın bakır olamaz. Bakır olsaydı arkadaşlar bu tepkimede NO2 gazı açığa çıkardı.
Gümüş de olamaz. Gümüş de çünkü yarı soy metal bakır gibi. Burada dediğimiz gibi NO2 gazı çıkardı. Alüminyum olsaydı olamaz. Bu ikinci tepkime gerçekleşirdi. Değil mi arkadaşlar? Çinko da olamaz. Çinko da çünkü amfoter. Kuvvetli bazlarla tepkime verir. İkincisi gerçekleşirdi. Burada tek bir seçeneğimiz var. O da arkadaşlar magnezyum aktif bir metal olduğu için asitlerle hidrojen gazı oluştururken bazlarla tepkimeye girmez magnezyum gibi aktif metaller. Ve geldik son soruya. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz, sıkılmadıysanız, fayda sağlıyorsanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı sakın unutmayın lütfen. Hemen devam edelim. 14. Sodyum hidroksit ve sülfürik asidin sulu çözeltileri karıştırılıyor diyor. Şimdi sodyum hidroksit dediğimiz bizim kuvvetli bir baz. Sülfürik asit arkadaşlar gördüğünüz o da kuvvetli bir asit. Oluşan bileşiğin formülü NaKSO4 demiş. Bakın lütfen dikkat edin. Bu ikisi tepkimeye girerken bunda iki tane H var. Bunda bir tane OH var. Bundan iki tane girer. Ve ne oluşur? Na2SO4 oluşur. İki tane sodyum girdiği için. Birincisi doğru. Su ve iyonik bağlı bileşik oluşur demiş. Evet, iyonik bağlı bileşik bu zaten. Yanında da ne olacak arkadaşlar? Su. Hatta kaç tane su oluşacağını da yazalım. İki tane de su oluşacak. Meydana gelen tepkime nötrleşme tepkimesidir. Tuz ve su oluştuğuna göre tabii ki bu da bir nötrleşme tepkimesidir diyoruz. Bununla ilgili şöyle güzel bir testimiz daha var arkadaşlar. Bunu da diğer videomuzda çözelim. Görüşmek üzere.